Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin partner oldukları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.